Hocam, sık tekrarlayan zatürre hangi hastalıkların belirtisi olabilir?
Sık tekrarlayan zatürre özellikle K O A H ya da interstisyel akciğer hastalığı gibi kronik akciğer hastalıklarının bir habercisi olabilir. Ancak akciğer kanserinin bulgularından bir tanesi de sık tekrarlayan zatürredir açıkçası. Özellikle merkezi yerleşmiş olan akciğer kanserlerinde, hani şöyle söyleyelim, bu bir nefes borusu, bunun devamındaki bronşlarda yerleşmiş olan, merkezde yerleşmiş olan bir akciğer tümöründe tıkayıcı bir etki yaratarak buradan balgamların geçişini engeller ve aşağı tarafta zatürreye sebep olur. Bu sebeple biz tekrarlayan zatürrelerde hastalara en az iki hafta etkili bir antibiyoterapi yapmak isteriz. Bundan sonra da hasta gelir, bir akciğer grafisi ve kan tahlili yapılır. Sonra gereğinde de kontrastlı bir akciğer tomografisi çekerek içeride bir akciğer tümörü var mı yok mu bunu anlamamız gerekir.